Yan sokaklarında bakkallar, manavlar, yufkacılar, balıkçılar, ciğerciler, kasaplar, tavukçular, karpuz kavun tezgahları, patates soğan satıcıları, sucular, tuhafiyeciler, ekmek fırınları yer alırdı boylu boyunca. Yan sokaklarda ise çilingirler, marangozlar, bol bol kunduracı dükkanları, demirciler, sıra sıra yorgancılar, kalaycılar vardı. Ben sadece ciğerci Altan'ı hatırlıyorum. Çocukluğumda annem beni çarşıya alışverişe yolladığında Altan'ın dükkanına muhakkak uğrar, annemin ısmarladığı kuzu beyni ve kuzu ciğerini alırdı. Açıkçası bir çocuk için kelleleri, paçaları yakından görmek ve eve kağıdına hafif kan sızmış alışverişle dönmek ufak yaşta bir çocuk için pek de cazip değildi. Çarşı caddesinde ilerlerken mevsimine göre çileğin, şeftalinin, çeşit çeşit meyvelerin mis gibi kokusunu, ekmek fırınından yayılan sıcacık francalanın iştah kabartan kokusunu duyumsarken, balıkçı tezgahlarında sergilenen balık çeşitleri ve ufak camekanlardaki torik lakerdası ile iplere asılmış çirozların görüntüsü bir görsel cümbüş oluştururdu. Tabii ki balıkçı dükkanlarının önünde bir şey kapma beklentisiyle dolanan aç kediler bu manzarayı tamamlayan unsurlardı. Ya bugün, ya bugün bu görsel temaşadan geriye ne kaldı ki? Renk katan pek az manav dükkanı. Her taraf sağlı sollu dönerci, lahmacuncu, mantıcı, pizzacı. Ve tabii ki marketler, koca koca marketler. Daha yola başlar başlamaz burnunuza lahmacun kokuları ulaşıyor. Havada belki adaya günübirlik gelen turistler için bir cazibesi olsa da biz eski adalılar doğalın ve eskinin yok olduğu izlenimini taşıyor ve üzülüyoruz. İki tane tuhafiyeci dükkanı anımsıyorum çocukluğumdan. Biri Aleko, diğeri Hasanaki.
Dükkanların biri karakol binasının tam karşısındaki sokaktaydı. İki girişi vardı, biri bu sokaktan, diğeri ana caddeden. Diğer tuhafiyeci dükkanı da bugünkü Dolce Pastanesi'ni ve manavı geçtikten sonra, gerçi artık orada manav da kalmadı, Konyalı da kalmadı. Geçtikten sonra çarşının sağ tarafında yer alırdı. Her iki dükkanda dar ve upuzun, biraz da karanlıktı. Yüzü hafif çiçek bozuğu olan Marika bizim evin müdavimlerindendi. Bir zaman dul kaldı ve siyah kıyafetlere bürünüp gelir oldu. Yıllarca bize geldi gitti, geldi gitti. O geldiğinde ben mutfağa gider, bir kaseye azıcık bira doldurur, Marika'ya getirirdim. Neden mi? O dönemlerde hanımların saçı birayla nemlendirildikten sonra bigudiler sarılır, böylece saçların daha kolay şekil alması sağlanırdı.
Reklamını yapayım Yunus'un. Burgazlı bir tüccar bir abimiz Yunus'u ikna etti ve Etiler'de büyük bir dondurmacı açmışlar. Yunus diye. Hiç bilmiyorum. Geçen gün Teşvikiye'de yürüyorum. O değil, oturdum eve yakın ve orada caminin tam karşısında şütte vardır. Şütte vitrinine asmış. Yunus dondurmaları burada bulunur diye. Demek paketlemeye de geçmişler. Bunu da paylaşmış oldum.
Çok sevgili Ajda, Aşkın Arsunan ve ben Arnavutköy'deki o görmemiş evindeyiz. Aşkın dedi ki ulan güleceğiz dedi, bu fıkrayı anlar mısınız dedi. Ajda hemen anlarız dedi. Semiramis'te ses yok ve adam fıkrayı anlatmaya başladı. Karadeniz diye bahsediliyor. Karadeniz'de 70'li yıllarda İngiltere'ye gitmeyi çok meraklı, imkanları olan bir ailenin çocuğu varmış. İstanbul'da ikamet ediyormuş. Fakat İngilizce öğrenmek için çok çekingen olduğu için kurslara falan gitmek istemiyor. Yani çok istiyor Londra'ya gitmek ama işte gidemiyor. Derken Hürriyet Gazetesi 73 Kasım ayı Lingvafon 10.45'lik plak, bir küçük kitap, 3 ayda İngilizce garanti. Ulan diyor, Allah beni seviyor. Alıyor onları. Gidiyor bir de yüksek kaldırımdan bir dual pick-up alıyor. Başlıyor çalışıyor, 3 ay geçiyor. Diyor ki ya dedi öğrendim ama emin olmak için bir daha geçeyim üstünden. Bir 3 ay daha çalışıyor. Lan diyor Allah'ın hakkı 3'tür diyor, tamam mı? Bir daha geçiyor üstünden ve artık kendinden emin bir şekilde Londra'ya gidiyor. O zaman vize falan da yok. Londra'ya indiğinde polis ona how many times welcome sir dedi. How many times you stay in London diyor. Bu da yaklaşıyor. Yaklaşıyor. Polisin kulağına I stay one week diyor.
Anladınız mı? 45'li 33'te dinlemiş. Abi bu
Şimdi adamızda bir tane sinagog var ve de onun vakıf başkanı bu kitabı gördükten sonra dedi ki ya Yakup'a sorsana, hiç mi sinagogdan bahset, bir cümle bile bahsetmek gelmedi aklıma bu kitabı yazarken. Yakup'a da sordum önceden. Dedim ki sana soracağım. Niçin bir kelime bile bahsetmeyi uygun görmedin sinagogla ilgili Büyükada'yı yazarken?
Bu saç solu. <laughs> Vallahi şimdi ben 11 yaşlarında filan Mazeke Tora vardı. Arkadaşlar Viktor dini eğitim veren bir kurum.
Dini eğitim veren bir kurum.
Oraya gittik. Arkadaşlarla o kadar gülüyorduk ki, o kadar dalga geçiyorduk ki bizi attılar oradan. İlk yaklaşımım öyle oldu. Ama şöyle diyeyim, özet olarak yine pek çok anma törenine vesaire muhakkak ki sinagoga gittim. Düğünlere gittim ama cumartesi sabah dualarına gitmem. Bir seferinde haham başımız beni gördü ve dedi ki Yakup, senede bir kere bile seni burada görmek ne keyif dedi. Çok memnun oluyorum. Yani nükteli bir şekilde demek istedi ki senede bir kere geliyorsun. Tabii bunu kitaba yazmak istemedim. <laughs> Lambayı indiriyor. Herkes, kusura bakmayın piçler. Herkes çağırıyor, taş atıyor. O lamba iniyor, bu lamba iniyor, gülmeler bilmem neler. O anda bekçiler vardı. Bekçileri hatırlar mısınız? Bekçiler geliyor. Biz eşekleri orada eşekleri buluyoruz. 2-3 arkadaş eşekle kaçıyoruz oradan. Bekçilerden. Bir iki kişi yakalanıyor. Hakikaten insan şu anda anlattıkça, ya anlatmak istemedim. Çok ayıp bir olaydı yaptığımız ama çocuk aklı. Herhalde babalar polise davet ediliyor vesaire. Birkaç kişi yakalanıyor. Yani eşeklerle de pek şeyimiz var yani. Büyük turlar yapılır.
hayatınızda hiç daha fazla utanacağınız bir şey olmaz. Bazı başka şeyler vardır, onları erkekler bilir de. Şimdi Beatles Orkestrası kurduk, hatırlıyor musun?
Sonra okulda Sarı Morris.
Şimdi, <laughs> Yeşilköy'de konser var, 600 kişi gelecek. Dediler ki kıyafetler Beatles, Beatles ama benim kafamda bir kasket var Allah'ın belası. Üstelik yağmur geçirmeyen bir kasket. Dedim ki ben çıkmak istemiyorum o konseri. Korkma dediler, sana bir peruka bulduk. Club Mediterrane'de jeoların giydiği bir perukalardan bir tane. Simsiyah. Taktım baktım ulan tamam Beatles'a döndüm ama şimdi bir de balinalı biliyor musun? O yapışkanlı değil. <laughs> Olmuş bir şey çocuklar. Sen çok biliyorsun ama.
Neyse, uzun lafın kısası, kaş yok. Şimdi bu çok gerçekçi bir olaydır. Kaş lazım şimdi, böyle deli gibi saç var, kaş yok ulan. Dedim ki kalemle yapsam, affedersin, ibne diyecekler. O zaman biliyorsun en kötü şey o olmaktı. Ben de mantar yaptım. Mantarla kendime böyle bir Paul McCartney havası verdim. Ve herkes sallanıyor. Ben sallanamıyorum. Kafamdan düşecek çünkü. Bu kafamdan o zaman düşmedi o gün. Sonra rica ettim bir 15 gün bana o perukayı takma jesti yaptı Yeşilköy'lü bir arkadaşımız. Ve ben adada en beğendiğim kızı arakladım. Gitar dersi falan numaralarıyla daha ileri bir safhaya geçtim de erkeğim dedi. O zamanlar Cary Grant'le Grace Kelly öpüşürken, kızma Grace böyle <laughs> şeye dönerdi. Grace Kelly erkeğine bir bacağını kaldırır, Amerikan duruşu, dudaklarını uzatır. Cary Grant de karıyı sarardı. I love you. Fakat kadın bu arada da erkeği saçından tutar. Bu arkadaşımız, lakabı söylemek istemiyorum, bu orospu. Tamam. Oradan tutunca saç yavaş yavaş gidiyor, başka şeyler de başka taraftan geliyor. Bunu yaşamış ve o gün bakın bazı olaylar var. Bundan ders çıkartabilirseniz hayatta barışırsınız. O gün yaşadığım en kötü gündür hayatımda. Askerliğimi de yaptım, şunu da yaptım, kavga da ettim, dayak da yedim. Ama o perukanın kadının elinden alıp bir tarafımı kapatıp odadan çıkmamı asla unutamam. Yani bu Çınar Meydanı anlattığım büyük olanı Çınar Meydanı bana bütün bunları yaşattı.
Ben şimdi şakalardan bahsetmedim. Müsaade edersen soru sormadan bir şakadan bahsedeceğim.
Ve 4 saatte İstanbul'a gitmek vardı abi, o yandan şarkıyla. Benim çok fazla adada kaldığımız zaman çok İstanbul'a giden bir aile değildik. Babam giderdi zavallı. Fakat ben onların gelişlerinde Büyükada'nın bugünüyle kıyaslanmayacak durumunu anlatmak istiyorum. 50'ler ve hatta 60'lar hanımlar gayet şık giyinmiş, kocalarını beklemeye geliyorlar ve tek sıra olarak diziliyorlar Ankara Pastanesi'nin önünde falan her tarafta. Bir çocukları. Çocuklar da iyi giyinmiş ve ellerinden tutuyorlar. Babalar çıkıyor. Baba hizaya geldiği zaman bırakıyor çocuğu. Yani çocuklar şimdiki gibi de ah babamız geliyor diye iskeleye koşmak yoktu. Bunun ne kadar ince bir şey olduğunu ben anladım. Sen anladın mı? Mesele yok, devam.
Peki. Şimdi
Ver. Fıstık Ahmet oraya alıyor. Nino dedi. Ulan burayı diskotek yapalım mı? Peki yapalım diyoruz. 4 tane hoparlör geliyor İstanbul'dan. Bir de mor ışık. Hani dişleri takma olanlar simsiyah görünüyor bilirsiniz. Kızlar yatırım yapıyor karıya ama dişler yok herifte.
Neyse. Bir sezonu bir açtık. Çocuklar inanılmaz. Ama ne çaldık? O Jirair'in bıraktığı 60'lı yıllardan sonraki müziği çaldık. Yani Mehtap'ın, Deniz'in ve o zamanki müziğin hala bir Peppino Di Capri dinleyebilirim.
Markaryan.
Markaryan falan ve yani o müziği yaşattığın zaman Deniz'le, fakat o da anlatayım daha sonra. Şimdi bir akşam biz de avantaj deriz. Teknelerle Avanta'dan gelip müzik dinleyenler ve teknede yemek yiyen dostlar var. Bir akşam 27 tane tekne saydım. Yine böyle bir akşam diye bir tane Zodiac geliyor belli. Yani Nino abi diskotek odasına gitti. İzak abimin selamı var, bizim İzak abi. Ne bir şişe rakısı kalmamış abi. Ahmet dedi ne yapalım, ben bakmıyorum bu işlere. Ver bakalım herhalde getirir dedi, verdik. Ya, 2 saat daha geçti. Yine geldi, bak dedi seninki geliyor. Yine rakı isteyecek diyor. Abi dedi Zingarella'yı çalar mısın dedi. Abi, yani patavatsızlığa bakın çocuklar. Pezevengin rakısı yok. Tekneyle gelmiş, tekneyi biz. Ondan sonra şarkıyı da istediği zamanlar yani. İşte bundan daha iyi bir müzikal öykü hatırası olamaz ama size bir müzik fıkrası anlatayım. Çok gülüyorum ben.
Aşk yalan dolan, sonu hep sızı hüsran, geriye kalan ardında yalnızlık olsa da sana değer.